Şekildeki gibi yerden beş metre yukarıda bulunan iki kilogram kütleli noktasal X cisminin yere göre potansiyel enerjisi kaç jüldür demiş. Arkadaşlar potansiyel enerjinin formülü M G H'tır. M'imiz arkadaşlar kaçtır? Kütlemiz ikidir. Yer çekimimiz, yer çekimimiz on, yüksekliğimiz ise beş metredir. Buradan arkadaşlar cevabımız yüz çıkacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Buna göre K, L, M cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri E K, E L ve E M arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar potansiyel enerji M G H'tır. Bunlar arkadaşlar aynı bölgelerde bulunuyor, bulundukları için yer çekimleri eşittir. E, burada arkadaşlar kütlelerine baktığım zaman eşit kütlede diyor. O yüzden kütleleri de eşittir. O zaman yüksekliklerine göre sıralama yapacağım. En yüksek H üç olduğu için o zaman kinetik enerjisi en fazla e, M'nin, daha sonra arkadaşlar K'nin ve en az olan ise arkadaşlar L'nin olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. X, Y, Z cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri eşit olduğuna göre kütleleri M X, M Y ve M Z arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar burası üç H ise burası iki H, burası ise H'tır. O zaman arkadaşlar kütlesini bilmediğimiz için e, burası M X çarpı üç H G. Burası arkadaşlar M Y çarpı iki H G. Burası ise arkadaşlar M Z çarpı H G olacaktır. Bunlar birbirine eşit olduğunu söylüyor arkadaşlar. Aynı bölgede bulundukları için ne, e, G'ler eşittir. O zaman arkadaşlar e, H'ları da buradan ne yapmamız lazım arkadaşlar? Sadeleştirmemiz gerekiyor. O zaman e, üç M X eşittir iki M Y, o da eşittir M Z'ymiş arkadaşlar. O zaman M X'e on Newton dersem Y'ye arkadaşlar ne demem gerekir? Ee, on beş demem gerekir. Z'ye ise arkadaşlar otuz Newton demem gerekir. En fazla M Z, M Z olur. Daha sonra arkadaşlar M Y, en az ise M X olur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır.
Cismin yere göre potansiyel enerjisi üç yüz Joule olduğuna göre ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur diye sormuş arkadaşlar. Buradan E potansiyel enerji eşittir M G H formülünü yazalım. E potansiyel enerji nedir? üç yüzdür. Kütlemizi bilmiyoruz. G'miz on. Yüksekliğimiz ise arkadaşlar üç metre. Buradan sıfırlar gider. Bununla da sadeleştirdiğimiz zaman kütlemiz ne çıkacaktır arkadaşlar?
on çıkacaktır. Burada arkadaşlar kütlemiz on olduğuna göre e, ağırlığımız nedir? yüz Newton'dur. Bu da ipteki gerilme kuvvetine eşittir. Cevabımız D seçeneği olur. Cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri eşit olduğuna göre iplerdeki gerilme kuvvetleri T X, T Y, T Z arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar buradan kütlelerini bulmamız gerekiyor. İlk önce H bir arkadaşlar yirmi dersem H ikiye on, H üçe de ne demem gerekir? otuz demem gerekir. Formülüm neydi arkadaşlar? Potansiyel enerjisi M G H'tı. O yüzden ne yapmam lazım? M X çarpı G çarpı yirmi eşittir arkadaşlar M Y çarpı G çarpı on eşittir M Z çarpı G çarpı otuz diyeceğim arkadaşlar. Buradan G'ler ne yapar? Gider. E, hepsini eşitleyebilmek için ne yapmam lazım arkadaşlar? Ben Z'ye eğer arkadaşlar e, bir dersem Y'ye ne demem gerekir arkadaşlar? üç demem gerekir. M'ye de arkadaşlar ne demem gerekir? bir buçuk demem gerekir ki hepsi ne yapsın? Eşit olabilsin. O zaman arkadaşlar X'in kütlesi bir buçuk, Y'nin kütlesi üç, Z'nin kütlesi ise birdir. Arkadaşlar e, buradan ne yapmamız lazım? Yer çekimiyle çarpıp ağırlığını bulursak burası ne olur arkadaşlar? on beş. Burası otuz, burası ise arkadaşlar on olur. En fazla ağırlığa sahip olanın gerilme kuvveti de en fazla olacaktır. Bu yüzden T Y en fazla. Daha sonra arkadaşlar e, T X ve en az olan ise T Z'dir. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız D seçeneği olacaktır. Şekildeki gibi dengede olan düşey kesitleri verilmiş eşit kütleli türdeş K L M cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri E K, E L ve E M arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar burada baktığımız zaman ne yapmamız lazım? Bunların denge merkezini bulmamız gerekiyor. K'nın tam ortasında olacaktır simetrik olduğu için. L'nin arkadaşlar daha altı daha büyük olduğu için üstüne daha yakın olacaktır. M'nin ise arkadaşlar altı daha büyük olduğu için alta daha yakın olacaktır. Burada arkadaşlar baktığımız zaman e, potansiyel enerjiyi M G H olarak bulabiliriz. H'ı en fazla olan kimdir? L'dir. Bu yüzden en fazla potansiyel enerjiye sahip olan E L olacaktır. Daha sonra arkadaşlar yüksekliği en fazla olan K'dir. O yüzden E K ikinci sırada, en az olan ise E M'dir. Bu yüzden cevabımız L, K, M şeklinde sıralandığında E seçeneği olur.
Buna göre K cismi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Düşey konumdan geçerken potansiyel enerjisi azalır demiş. Evet arkadaşlar, buraya geldiği zaman çünkü ne olacaktır? Yüksekliği azalacaktır. Yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisi de azalır. Düşey konumdan geçerken kinetik enerjisi artar demiş. Evet arkadaşlar, burada sürati ne yapacaktır? En fazla olacaktır. Kinetik enerjisi artar diyebiliriz. Mekanik enerji değişmez demiş. Evet arkadaşlar, mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı olduğu için potansiyel enerji azalırken kinetik enerji arttığından ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Şekildeki gibi yerden iki metre yüksekte duran e, noktasal X cisminin potansiyel enerjisi yüz jüldür. Buna göre X cisminin kütlesi kaç kilogramdır diye sormuş arkadaşlar. E, E potansiyel enerji eşittir nedir? M G H'tır arkadaşlar. Potansiyel enerjimiz ne kadarmış? yüz jülmüş. E, kütlemizi bilmiyoruz arkadaşlar. Yer çekimimiz on, yüksekliğimiz iki metre. Buradan arkadaşlar sıfırlar giderse iki ile de on sadeleşirse kütlemiz ne olur? Buradan beş çıkar. Cevabımız A seçeneği olur.